Allah Celle Celaluhu Ali İmran Suresi 191. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Onlar ki ayakta otururken ve yanları üzere yatarken Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında düşünürler. Müminler hayatlarının her anında Allah'ı zikreder ve evrenin yaratılışı üzerinde derin düşünürler. Bu tefekkür onların imanlarını güçlendirir ve Allah'ın büyüklüğünü daha iyi kavramalarına yardımcı olur. Sürekli zikir ve tefekkür insanı manevi olgunluğa ulaştırır. Allah Celle Celaluhu Zariyat suresinin 21. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Ve kendi nefislerinizde de ayetler vardır. Hala görmeyecek misiniz? İnsan kendi varlığında Allah'ın ayetlerini görebilir. Kendi bedenimiz ve ruhumuz üzerinde tefekkür etmek, Allah'ın büyüklüğünü ve kudretini anlamamıza yardımcı olur. İçsel tefekkür, insanı manevi derinliğe ulaştırır. Allah Celle Celaluhu, Ali İmran Suresi 200. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Sabredin, sebat gösterin. Sabır yarışında düşmanlarınızı geçin. Daima savaşa hazırlıklı olun, uyanık bulunun ve Allah'a karşı gelmekten sakının ki kurtuluşa erebilesiniz. Bu ayet, müminlere sabır, sebat ve uyanıklık tavsiye eder. Sabır ve sebat, müminin zorluklar karşısında direncini artırır. Sürekli teyakkuz halinde olmak, düşmanlara karşı hazırlıklı olmayı sağlar. Allah'a karşı gelmekten sakınmak ise gerçek kurtuluşun anahtarıdır. Allah Celle Celaluhu Sad suresinin 29. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Bu Kur'an feyiz ve bereket yüklü öyle şerefli bir kitaptır ki onu sana insanlar ayetleri üzerinde derin ve etraflıca düşünsünler ve temiz akıl sahipleri ondan gereken ders ve öğüdü alsınlar diye indiriyoruz. Kur'an, insanların ayetleri üzerinde derinlemesine düşünmeleri ve ondan öğüt almaları için indirilmiş bereketli bir kitaptır. Tefekkür, müminin kalbini ve zihnini aydınlatır, onu doğru yola yönlendirir. Akıl sahipleri Kur'an'ın mesajlarını anlayarak hayatlarına uygularlar. Allah Celle Celaluhu Bakara suresinin 45. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Şüphesiz ki O, namaz ve sabırla yardım dilemek, huşu ehli dışındakilere büyük, ağır gelen bir yüktür. Zorluklar karşısında sabır ve namaz, müminin en güçlü sığınağıdır. Ancak bu iki ibadet, Allah'a derin saygı ve bağlılık duyanlar için kolaydır. Huşu sahibi olmayanlar için ise ağır gelebilir.
Bu ayet sabır ve namazın önemini vurgularken aynı zamanda kalpteki derin bağlılığın gerekliliğini de hatırlatır. Allah Celle Celaluhu Ali İmran Suresi 191. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Onlar ki ayakta otururken ve yanları üzere yatarken Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında düşünürler. Müminler hayatlarının her anında Allah'ı zikreder ve evrenin yaratılışı üzerinde derin düşünürler. Bu tefekkür onların imanlarını güçlendirir ve Allah'ın büyüklüğünü daha iyi kavramalarına yardımcı olur. Sürekli zikir ve tefekkür insanı manevi olgunluğa ulaştırır. Allah Celle Celaluhu Ali İmran Suresi 200. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Sabredin, sebat gösterin. Sabır yarışında düşmanlarınızı geçin. Daima savaşa hazırlıklı olun, uyanık bulunun ve Allah'a karşı gelmekten sakının ki kurtuluşa erebilesiniz. Bu ayet, müminlere sabır, sebat ve uyanıklık tavsiye eder. Sabır ve sebat, müminin zorluklar karşısında direncini artırır. Sürekli teyakkuz halinde olmak, düşmanlara karşı hazırlıklı olmayı sağlar. Allah'a karşı gelmekten sakınmak ise gerçek kurtuluşun anahtarıdır. Allah Celle Celaluhu Sad suresinin 29. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Bu Kur'an feyiz ve bereket yüklü öyle şerefli bir kitaptır ki onu sana insanlar ayetleri üzerinde derin ve etraflıca düşünsünler ve temiz akıl sahipleri ondan gereken ders ve öğüdü alsınlar diye indiriyoruz. Kur'an, insanların ayetleri üzerinde derinlemesine düşünmeleri ve ondan öğüt almaları için indirilmiş bereketli bir kitaptır. Tefekkür, müminin kalbini ve zihnini aydınlatır, onu doğru yola yönlendirir. Akıl sahipleri Kur'an'ın mesajlarını anlayarak hayatlarına uygularlar. Allah Celle Celaluhu Asr suresinin 3. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Ve birbirlerine sabrı tavsiye ederler. Müminler sadece kendi sabırlarıyla yetinmez, aynı zamanda birbirlerine de sabrı tavsiye ederler. Toplumsal dayanışma ve destek, bireylerin zorluklarla başa çıkmasını kolaylaştırır. Sabır, müminlerin birlikteliğini ve kardeşliğini güçlendirir. Allah Celle Celaluhu Asr suresinin 3. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Ve birbirlerine sabrı tavsiye ederler. Müminler sadece kendi sabırlarıyla yetinmez, aynı zamanda birbirlerine de sabrı tavsiye ederler. Toplumsal dayanışma ve destek, bireylerin zorluklarla başa çıkmasını kolaylaştırır. Sabır, müminlerin birlikteliğini ve kardeşliğini güçlendirir.